Kim ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın duasından istifade etmek istiyorsa, kim iman cevheriyle ahirete intikal etmek istiyorsa, kim Müslüman olarak yaşayıp ahirete intikal etmek istiyorsa, bu konuşmalarımı çok dikkatli bir şekilde dinleyin ve araştırın. Dinimizin emridir, ön yargı yasaktır. Araştırdığınızda sizi hak ve hakikate götürür. Çünkü önünüzdeki engeller münafıklar, kafirler, din düşmanları, vatan hainleri ve en korkuncu da her şeyi bile bile üç kuruş menfaat için bunlara destek verip dinden çıkan mürtetler, mürted olmuş insanlar önünüze engel olacak. Ve bu kadar engelin içinde hakikate ulaşmanız imkansız. Ama Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirirseniz o imkansız olan çok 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 kolay olduğunu görürsünüz. Tekrar söyleyeyim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın duasından istifade edip, iman cevheriyle buluşup, insanlığa hizmet edip, bu fani dünyadan iman ile göçmek isteyen Müslüman kardeşlerim bu konuşmamı iyi dinlesin. O hakikate ulaşabilmeniz için önünüzde kafirler var, münafıklar var, din düşmanları var. Ve en korkuncu, ahir zaman dedikleri bu zaman üç kuruş menfaat için dininden, imanından, namusundan, şerefinden, vatanından vazgeçip de bunlara bilerek destek verip mürtetler var. Mürtetler, mürtetler ordusu. Ancak ancak Cenab-ı Allah'ın emrini yerine getirirseniz hak ve hakikati bulur, imanınızı kurtarır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duasından istifade edebilirsiniz. Olay bunun ne anlama geldiğini size açıklamasını yapacağım. Şehitlerimizin ahıdır sizi ve bütün dünyayı yok ediyor. 1993'te Siirt'in Tillo kasabasında inzivaya girmiş, inzivan bittiğinde ise bu hakikati bilen alim ve şeyhler, cemaat ve tarikat liderleri birbirlerine haberdar ederek asırlar ötesinden övgüyle bahsedilen, Risale-i Nur'da anlatılan, ahir zamanda beklenen manevi emanetler kendisinde bulunan genç, çok büyük keramet ve alametlerle inzivadan çıktı deyip birbirlerine haberdar ettikleri gibi bütün halkı haberdar edip setlerini oluşturmuş olsalardı bu ülkede bir güneş doğacaktı.
Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı. Maddi, manevi, dünya yönetimi de bu ülkenin elinde olacaktı. Bunu yapma yerine mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna halktan hakikati gizleyip bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastedip beni halka kötüleyerek başladılar ordularıyla saldırmaya. Siirt Tilo'da inzivada çıkan kişi olarak da benim yerime Fethullah Gülen'i kullandılar. Bilerek gösterdiler. Bu ülkede bütün insanlık adına büyük bir savaş, büyük bir cenk yapıldı. Bunlar virüs, virüsten öteye bütün felaketleri 1993'te, 2000 yılında, 2004'te, 2008'de, 2018'de biliyorlardı. Sizinle birlikte bütün insanlığı bilerek yok ediyorlar. 1993'te gizlenen hakikatten dolayı yüz binlerce bu vatanın evladını sırtından vurup şehit ettiler. 2018'de Alanya'da şehitlerin anısına kurulan 8. bölgedeki son firmamızı da bilerek darmadağın ettiler. Bu zalimler sizi yok edemesinler diye bunlara karşı gelirken benim bütün ömrüm cezaevlerinde, pusularda, yollarda geçti. Bu tezgahıma da karışmayın. Bunun geliriyle can dostlarımızın, şehitlerimizin anısına 300 adet Türkiye'yi temsil eden, dünyada eşi benzeri olmayan Türk bayraklarının tasarımlarını bitirebilmem için şehitlerine bir damla rahmeti çok gören bir devlet, bir millet, bir vatan yok olmayı hak etmiştir. Hak ettiğinizi bulmayasınız diye gayret gösterirken yolumuzdan çekilin kalan, bu vatan için seçilmiş son kurban ben kaldım. Yani anahtar. Bütün olayların anahtarı. Yani dünyanın gidişatını değiştirecek olan anahtar. Adres İnönü Caddesi, Eski Adliye Karşısı, No 33 Taş İş Merkezi, Kat 6, Seyhan, Adana.
Kanına doysun istiyorum.
Bu da Alanya'da doğru söyleyenlere yalancılar inanmazmış ya. Bu da Alanya'da şehitlerin anısına kurulan firmaydı ve orada da bir çember içerisine alıp darmadağın ettiler ve hepsini de uyardım. Dikkat edin.
Kanlarıyla yazdılar bak.
Bu gizlenen hakikatten dolayı bu ülkeden dünyaya zulüm yayıldı. Bedelinde yüz binlerce bu vatanın evladı sırtından vurup şehit ettiniz. Onların ahı sizi ve dünyayı yok edemesin diye Allah rızası için son yeri yapacağım dedim. 2018'de başladım ve ne yazık ki o bölgede Süleymancıların elindeydi ve bile bile bizi bir çember içerisine aldılar.
18 ay ambargo uyguladılar. Ve o esnada zorlanınca, rahmet kesilince yeryüzünde dünya geneline zulüm yayıldı. Müslüman kardeşlerimiz katliamı başladı. Bu zalimler, bu kafir ve münafıklar biliyordu. İşbirlikçileri de biliyordu. Ve o esnada doğuda bir manen kapı zorlanmaya başladı. Yer Şeyh Mehmet Ali'nin dergahıydı. Oradaki ilim tahsil eden talebeleri katledecek. Arkasına doğudaki bütün Mehmetçiyi katledeceklerdi. Alanya bölgesinde beni tekrar talimat geldi, cezaevine alın, o adam bırakmaz diye. Yanlış duymadınız. İzin vermedim. Hatta bağırdım, çağırdım, oradaki polis memurları bile bir şaşırdı, dedi. Ya bu bizim için, bu vatan, bu vatanın evlatları için feryat ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Suçluysa savcılar talimat versin, tutuklayalım gibisine bir tuhaf oldular. Burası parçalanan canlar. Dünya tarihinde böyle bir vahşet görülmedi. Bilerek yapıyorlar dedim ya. Ve batıdan doğuya gittim. Bu vatanın evlatları katledilecek diye, giden sen misin diye Alanya bölgesinde Süleymancıların askerleri elimde Türk bayrağıyla az kaldı beni din düşmanı, vatan haini diye katledecekti. Gözlerimiz yollardaydı. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz gelir. Rabbini sevdiğini söyleyen, Peygamber Efendimiz'i sevdiğini söyleyen, şehitlerimizi sevdiğini söyleyen, bu vatanı sevdiğini söyleyenler gelir diye bekledik. Ne yazık ki hiç kimse gelmedi. 29 yıl boyunca sadece düşman kitlesi geldi. Büyük şovlarla öldürmek istediler, bayrakları kırdılar. Allah rızası için yapılan mescidi de kirletince Cenab-ı Allah dayanmadı. Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı. Bazı insanların varlığı, insanlığın yok oluşu, yokluğu da insanlığın varoluşu anlamında ve yolumuzu kesiyordu şeriatın kılıçları. YouTube'a bakabilirsiniz. Bu söylediklerimle ilgili bütün kayıtları saklıyoruz. Olur ki inançlı Müslüman kardeşlerim haberdar olur, harekete geçer diye. Ve Adana bölgesine geldim. 4 yıldan beri feryat ettim. Bir tane Allah'ın kulu çıkmadı. Düşman kitlesi buraya geliyor. <laughs> Beni ceset torbasına katmaya çalışıyor. Sizin için adliyeye gidiyor. Ölümü göze alıyorum. Ne yazık ki oradaki soytarılar, savcılar bilgileri sızdırıyor, takipsizlik veriyorlar. Siz Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavim gibisiniz. Kendinizi yok etmek için adeta seferber olmuşsunuz. Bakın bunlar parçalanan canlar. Allah yolunda bu vatan için şehit olan şehitlerimizin her biri bir şekilde canlarından vazgeçip, hayatlarından vazgeçip size hayat verdiler. Bunların Bana güç versin, azim versin, inançlı insanlar araştırsın, haberdar olup buraya, bu cepheye desteğe gelsin de en azından bu ülkeyi de teslim etmeyelim. Çünkü bu ülke teslim olursa son İslami ülke, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duasının olduğu ülke. Ama size yanlış anlatıyorlar. Yanlış anlatıyorlar. Sizi yanlış yola sürüklüyorlar. Ve Peygamber Efendimiz ordusunun çıkışına izin vermiyorlar. Ya diyen bu nasıl oluyor? Anlatayım. Şimdi bunlar o gün hakikati açıklamış olsaydı gerçek Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ordusu çıkacaktı. Gerçeği çıkacaktı. Manevi bir ilmin nakliyle hiç kimse, hiçbir kimseye zulüm yapamayacaktı. Bu ülkede bir güneş doğacak, gelen rahmetten gayrimüslümü de Müslümanı da istifade edecekti. Su kesilince insanlar vahşi yaratığa dönüyor. İnsanlar acımasız bir şekilde birbirlerini katlediyorlardı ve bu güneşin bu ülkede doğmasıyla birlikte dünya genelinde zulüm duracak, İslamiyet'te hızlı bir yükseliş olacaktı. Hadislerde geçiyor. Bu genç Mehdi Aleyhisselam değil, manevi bir ilmin naklini yapacak. Ve arkasına iman cevheriyle merkezi trafodan herkesin kalbine iman cevheri, elinizde bir el feneri, Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin dediği gibi o iman cevheriyle hak ve hakikati görecektiniz ve insanlığa hizmet edecektiniz ve durmadan maddi manevi yeryüzünde Müslümanlar zenginleştikçe diğer insanlar da nasiplenecekti. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle ve bunu biliyorlardı. Ve bile bile bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Siirt Tillo'da inzimam bittiğinde halktan hakikati gizleyip ehli küfre boyun eğmemizi istediklerinde hayat taşıyan kablo koptu. Bak bu yedi cehennemin kapısını açan. Bu Sıdıka Tamer hakikati gizleyen şeyhlerin mürüdü ölümüne dediğini yapınca azap melekleri alıp cehennem deresine götürdü. Sizi de götürecekler ve imansız gideceksiniz. Şimdi o esnada hayat taşıyan kablo kopup manevi bir boşluk, bundan yedi cehennemin kapısı açılınca Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası o anda başladı. Yani duasının olduğunu söylüyorlardı ama dua o gün başladı. Ve bize duasını yaparak büyük bir savaş, büyük bir cenk başladı. Bunlar ne yazık ki çıkışımızla birlikte Tillo'dan infazımız verildi. PKK'nın, Hizbullahçıların, FETÖ'cülerin, Süleymancıların ve kendilerinin ölüm listesini aldı. Yargı, emniyet, askeriyeyi de kullanınca, devletin başındaki soytarları da kullanınca bu ülkeyi, insanlığı yok etmek için kimse kalmadı. Ve siz de üç kuruş menfaat için bunu bilip bunlara destek verince ne oldu? Ülkenin bütünü gitti.
Ve ölümüne büyük bir savaş başladı. En son 2008'de Cenab-ı Allah sizin hepinizi uyardı. Bu gizlediğiniz sırrı aşikar etti. Bütün insanlık yok olmasın diye. Yarın dünya genelinde gelip size tek bir sorusu, siz Müslüman değil miydiniz? Siz insan değil miydiniz? Mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da kesin kesin Cenab-ı Allah'ın kesin kesin yasak kıldığı, Allah yolunda hizmet eden hakkın mücahitleri vardır. Kafirler, münafıklar bunların yolunu kestiğinde Müslümanlar ölümüne destek verecek. Siz Müslüman olduğunuzu söylüyorsunuz. Bu kafir ve münafıklar bu ülkenin, dünyanın kaderiyle oyun oynarken siz de destek vermişsiniz. Bu adamı cezaevlerine, pusulara, pisliğiniz neyse yıllarca bunda göstermişsiniz. Siz bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oynamışsınız. Dediklerinde hanginiz ne diyeceksiniz? Ve araştırdığınızda kelimesi kelimesine doğru olduğu ve hepinizin mürted olarak dinden çıkıp imansız gitmenizi vesile olacak hakikat burada. Bunu gizlediler. Alanya bölgesi. Tek orayı anlatayım. Alanya bölgesinde Ali Kurişan. Adam 186 ülkede faaliyeti var. Türkiye'nin %40'ını ele geçirmiş, darbeye vuracak. FETÖ'nün de 100 katı bir sinsilikle hareket ediyorlar. FETÖ FETÖ diyorsunuz. Ya FETÖ yok, Süleymancı yok, şu yok. Hepsi bu vatanın evlatları. Devlet sahip çıkamıyor. Ayıbını kusuru olarak o PKK'lı yok et, o Hizbullahçı yok et, o FETÖ'cü yok et. Sizin ayıbınız kusurunuz. Siz hak adalet içerisinde bu vatanın evlatlarını sahiplenseydiniz Cenab-ı Allah da sizi sahiplenirdi. İnançlı, inançsız, fikri, düşüncesi ne olursa olsun huzurlu bir yaşadığımız ülkemiz olurdu. Çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz, her türlü pisliği yapıyorsunuz. Bu vatanın evlatlarını makam, mevki uğruna şuculara, buculara kurban ettiniz. Ve utanmadan katliamından da gurur duydunuz. Ben yıllarca susmamın nedeni bunlardan utanç duyduğum içindi. Ve düşünün, Cenab-ı Allah'ın sınırsız hikmet-i ilahisi zuhur ediyor. Hangi bölgeye gittik? Orada Allah rızası için bir şeyler yapıyoruz. Cenab-ı Allah'ın hikmet-i ilahisi zuhur ediyor ve o esnada orada Müslüman, adı Müslüman olduğunu söyleyenler setini oluşturacak. Ve bir baraj ve bu barajdan çeşmelere su gidecek. Herkes susuzluğunu giderecek. O elektrik üreten monitörlerin çalışıp iman cevherinin kalplere gidişi gibi herkes elinde bir el feneriyle hak ve hakikati görüp iman cevheriyle buluşacak. Aslıyla buluşacak. Bu kafir münafıklar ilahi huzurdan kovulmuş, Cenab-ı Allah'ın rahmetinden korkan insanlar. Ali Kurişan, dikkat edin, dikkat edin diyor bu adama, dikkat edin diyor. Bu adam Risale-i Nur'da bahsedilen, ahir zamanda beklenen, manevi emanetler kendisinde olan kişi. Dikkat edin buna. Bu dünyanın en tehlikeli adamı bizim için. Ya şimdi adamlar diyor ki ne ya, devlet de biziz, millet de biziz. Bir servetin içinde bir lokma ekmek vermiyoruz. Bu bölge bizim elimizde. Bu adam yani nasıl bizim tehlikeli olabilir ki dünya, yani dünyayı ele geçirmişiz neredeyse bizim gücümüzün karşısında. Hak ve hakikatten kork. Hak ve hakikat zulmü durdurur. Hak ve hakikat Cenab-ı Allah'ın rahmetinin gelişine vesile olur. Bunlar hak ve hakikatten korkuyor. Ve Siirt Tilo'da inzivada çıkan, asırlar ötesinden övgüyle bahsedilen, hadislerde geçen, manevi emanetler kendisinde olan bu genç, güldüğüne, konuştuğuna, böyle şaka yaptığına bakmayın. O Allah rızası için burada bir şey yapacak ve insanlar o ışığı görünce toplanıp setini oluşturursa set ve buna karşı niyetini düzeltir, dua eder, maddi manevi destek verirse o maddi manevi destek o toplum ve cemiyetin kendisine. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duasından istifade edecekler. Tekrar söyleyeyim. O ışık halk arasında keramet, kimi de olağan dışı şeyler. Onu görürse halk niyetini düzeltir, maddi manevi destek verdiği an Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duasından istifade eder ümmeti. Ve iman cevheriyle buluşur, setlerini oluştururlar. Ölümüne orayı dağıtmamıza izin vermezler. Ve o güneş doğar, hepimizin iğrenç yüzü ortaya çıkar. Sapıklığımız çıkar. Zevki, yani saltanatımız biter. Affedersin, karanlığın içinde aç ve susuz olan bu vatanın evlatlarını kendilerine cariye, her türlü sapıklığa kullanıyor. Tarikat ve cemaat liderleri, devletin başındakiler daha iyi. Kimseyi kullanamayacaklar. Çünkü kendi aslıyla, özüyle buluşan insanlar Hazreti Sümeyye annemiz gibi güçlü oluyor. Hazreti Ammar gibi güçlü oluyor. Hazreti Ali gibi güçlü oluyor. Hazreti Hamza gibi güçlü oluyor. Ehli küfre boyun eğmiyorlar. Ve bu hakikatle sizi aslınızdan, özünüzden uzaklaştırdılar. Ehli küfre kurban ettiler, haberiniz bile yok. Ve her ne olursa olsun bu gencin burada öldürülmesi gerekiyor diyen Ali Kurişan. Düşünün. Siirt Tilo'da çıktığında diyor hepsi icabına yıllarca FETÖ'cüler, FETÖ'cüler dediğiniz bu gizlenen hakikatten dolayı beynini yıkadığınız bu vatanın evlatlarıydı. Onları kullanıp yıllarca pusulara, cezaevlerine almak istediler. İşkencelerle öldürmek istediler. Güçleri yetmedi, bizim bölgeye gelmiş. Peki orayı dağıttılar. Çok mu kâr ettiler? İnanın küçücük kermeslerden 7 trilyon 8 trilyon para topluyordu. Götü boklu bir hoca, götü boklu hoca.
Haşa yani Peygamber Aleyhisselam edepsizlik, hayasızlık olmasın. Yani bunlar şeytanın soytarısı demek, hoca falan değil. Gayrimüslim sevgilisine 3 trilyona villa alıyor. Bize de yer şehitlerin anısına hayra bırakılacak yer bir lokma ekmek vermediler. Çok mu kâr ettiler? Şu an var ya hepsinin ödü patlıyor Akdeniz bölgesinde Süleymancı cemaati şunu, şunu, sadece şunu. Halk öğrenirse otel sahipleri, sera sahipleri bizi mahveder diye korkuyorlar. Çok mu kâr ettiler? Her taraf cehenneme döndü, feci bir şekilde can veriyorlar. Bakın, olmayanın vaadına ebedi olanı verdiniz. Ebedi olanı verdiniz. Fanileştiniz ve yok oluyorsunuz. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bunlar hakikati gizlememiş olsaydı insanlar bize maddi manevi verdiği destek kendilerine 1'e 10 dönecekti. Yani biz kendi nefsimize kullanmayacaktık. İnsanlık adına kullanacaktık ve hızlı bir şekilde güçlenecek. Bunlar sizden aldığını bedelinde 10 katını alıyorlar. Çünkü zulme kullanıyorlar. Ve bizi kötüleyerek sizi bu kötülüğe, suça ortak ettiler. Ve herkes bizim hakkımızda kötülük istiyor. Herkes bizi yok etmek istiyor. Herkes yapılabilecek her şeyi yapıyor. Namusumuzu, şerefimizi ayaklar altına aldınız. Her işkencelerle öldürmek istediniz. Peki bu zulmün aslını Cenab-ı Allah size verirse ne yapacaksınız? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu ülkenin üzerinde doğru. Hadislerde geçen kişiye Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası var. Bu ülkedeki kafir ve münafıklar o kişiyi katledemesin, bütün insanlık yok olmasın diye, bu ülkede bu güneş doğsun diye. Ne yazık ki bu hakikati bilen kişiler 3 kuruş menfaat için bunlara destek verince mürted olup dinden çıktılar ve geriye kimse kalmadı. O yüzden yıllarca neyin varsa verdim size bir şey olmasın. Ayıkın, Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle bütünleşelim. Bu doğan güneşi, doğacak olan güneşi bütün insanlık bekliyor. Ve dünyanın maddi manevi çökeceğini herkes biliyordu. Ve son darbe çok ağır ve acı oldu. Alanya'daki yeri dağıttıktan sonra o günden bugüne kadar nefes dahi aldırmadılar. Araştırın. Kim ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duasından istifade edip iman cevheriyle buluşup insanlığa hizmet etmek istiyorsa delilleriyle araştırın, hak ve hakikati ortaya çıkarın. Her şeyi inkar edebilirler. Siirt Tilo'da çıkışımızla birlikte infazımızın verilip saldırdıklarını inkar edemezsiniz. Devletin bütün resmi kayıtlarındaki kayıtlara bakın. Size gösterdikleri farklı, hakikat farklı. Orada zuhur eden alametleri bütün dünya alem biliyor. Sadece niyetli iyi olan vatanseverlerden bir tane vali, kaymakam, emniyet güçleri, savcılık ve devlet büyüklerinden ve Allah yolunda hizmet eden şeyhlerimizden, şeyh demek yük çeken demek, alimlerimizden bir tanesinin haberdar olması, bütün Türk milletinin haberdar olması ve bütün insanlığın Kurtuluşu bu ülkenin ve dünyanın kaderinin değişmesi demek. Zaten bunu alimler, şeyhler hepsi biliyor. Ahir zamanda bir genç çıkacak. İslamiyet yok olmak üzereyken hayat taşıyan kabloyu bağlayacak ve İslam'ın güneşi doğacak. Bu ülkenin ve dünyanın kaderi değişecek diye bilinen hadisenin aslı buydu. Ve gizlediler, kendilerini Mehdi yaptılar. İzlediler, Gavus yaptılar. Sahtekarlar bunlar, akıl hastası. Yani Mehdi Aleyhisselam 1860 yıl sonra dünyaya gelecek, delilleriyle de tespit edebilirsiniz.